Kedinin tüyü ekranımda geziyor.
Kedinin tüyüyle Nuri'nin tüyleri evin her yerinde geziyor.
Evet, farkındayım.
İşin kötü tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Beyaz. Beyaz mı? Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bence en güzeli açık gri. Diğer evde kullandığım kesinlikle çok.
Çünkü evin kedisi de oğlu da siyah. Ve tüyleri beyazın üstüne çok belli oluyor. İkisinin de.
Evet, aşırı derecede. Her şey saç maç da yani. En güzeli açık gri. Hem temiz hem her şeyi göstermiyor.
Saçımı açık griye mi boyayayım, ne olsun istiyorsun?
Hayır, banyo fayansıdır, ne bileyim yerdir. Yani ciddi anlamda en güzeli o. Yani ben çok memnundum diğer evinkinden.
Şu an fark ettim ki ses çıkışları da farklı.
Evet.
Bugün sizinle duvara fırlatıp kırdığım telefonumun yerine yenisi gelen telefonumu inceleyeceğiz.
Evet. Bir açıklama yapmak istiyorum. Diyorlar ki Süheyla telefon alınsın diye mi kırdı?
Hayır. Sinirliydim. Sinir atağı, krizi. Ne zıkkımsa ondan geçirmiş olabilirim birazcık.
Yani normalde de hani bu kriz geçirmiyor. Sürekli yaptığı bir şey değil. İlk defa. Evet. Yaşadığı bir şey olabilir. Her insan bir şeyler yaşayabilir ama bu çözüm mü? Değil. Öğrenmiş olduk değil mi Süheyla'cığım?
Hayır, pişmanım.
Evet.
Kahrımdan zaten belli oluyor kahroldum.
Hı hı.
Öyle.
Yani yapmayın.
Hala kahroluyorum.
Öfkeyle kalkan zararlı oturur. Her zaman bu böyle.
Zarar çünkü buna mal oldu bana.
Evet.
Şöyle bir durum var. Şükür ki hani bir durum vardı ve alındı bu telefon bana ama bu durumu olmayan kişiler de var.
Evet, aynen öyle.
O yüzden yani bu telefonu bu hale getirip kullanmak zorunda da kalabilirsiniz. Ya da 3310 kullanmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden yapmayın ki büyük ihtimal ben 3310 kullanacaktım ama Nuri'nin insafına geldim, dediğim gibi bir durum vardı ki alındı. Öyle yapmayın.
Evet.
Tavsiye ettiğim bir şey değil ve adam bunu bana sararmaz diye sattı. Şu an fark ettim ki sararmış. Bu ne lan?
Süheyla bu telefonu aldığımızı da sararmaz dedi. İnşallah o da sararmaz.
Abi bak. Duyuyor musun göremiyorum. Çok yakınsın bana, geleceğim. Bu ne? Ben de kullanıyorum. Sararmaz bu dedi. Kahverengi olmuş lan bu.
Yani demek ki sararıyor.
Ya da benim telefon artık yaktı bunu. <laughs> Bir şey de diyemiyorum.
Hmm.
Yani kırıktan dolayı belki verdiği sıcakla son dönem de yakmış olabilir. Çünkü
Bu arada o videonun altına herkes hayırlı olsun demiş.
bayağı kullandım ben. Teşekkür ediyorum. Daha ileri sizin olsun inşallah.
Yani evet.
Şimdi önceki telefonum benim XR'dı. Birçoğunuz büyük ihtimal bunu farklı bir şey sanıyordu ama XR'dı. Çok soruyordunuz. Ben her seferinde söylüyordum ama hatırlamıyorum. Arkası kırmızı çünkü Nuri zamanında bunu kendine aldı. Ve kırmızı seçmiş telefonu. Şaşırdınız mı? Ben şaşırmadım. Sonrasında o kendine yeni telefon alınca ben bunu kullanmaya başlamıştım. Çünkü benim bir önceki telefonumun Ben fabrika ayarlarından telefonu bozdum. <laughs> Yanlışlıkla nasıl başardım bilmiyorum. Aslında telefonumu temizleyeceğim derken dosyalarında bir şey silmişim sanırım yanlışlıkla ve telefon kendi kendini silmeye başladı. Telefona ne yüklersem yükleyeyim kendi kendine siliniyordu. Aradığım dosyayı bulamıyordum. Fotoğraflarım siliniyordu. Telefon zaten yedeklenmiyordu. Ondan sonra Nuri'den rica ettim lisenin son dönemi ve bu telefonuna geçtim onu. O da zaten bir sene kullandı, kullanmadı onu. Çok temiz. Fark ettim teknolojik ürünleri benim kullanabilmemin tek sebebi Nuri'nin temiz kullanması.
Evet.
<laughs> Gerçekten. Ondan sonra ben bunu ne kadar kullandım?
Bayağıdır kullanıyor.
3 yıl falan oluyor. 3-3,5 belki 4. Bilmiyorum. O kadar oldu ama. Bayağıdır kullanıyordum. Bir şey yoktu. Ekranda çiziğim dahi yoktu. Sonrasından ufak bir çiziğim oluşmuştu ama sonra bu hale geldi.
Evet.
Hatta telefon normalde böyle durması gereken şu an böyle duruyor. Duvara fırlattığım için arkası bu hale geldi.
Yani
Arkasından yansıma diye uğraşıyorum. Cam çünkü arkası.
bir baksana ne iş çeviriyor. 2 saniye arkadaşlar, gofret bir halt karıştırıyor. Evet.
Tam konuşurken bir parçası daha düştü içinden.
Gofret cama tırmanıyormuş arkadaşlar. Camı üstten açtım ama yine de korkuyorum. Hani ev havalanması lazım.
Ama o sırada gofretimiz var.
Evet.
Artı olarak artık hani telefonum kasmaya başlamıştı, yavaşlamaya. İstemsiz yaşlandı. Üstüne zaten çok fazla seri çıktı XR'ın üzerine yani. Aşırı derecede. Ondan sonra işte artık güncellemelere yer yok. İçinde hafızasında alan yoktu zaten. Bir de arama yapamıyordum ya da mesajlar düşmüyordu. Bir tık da zaten yaşlanmıştı. Öyle.
Evet. Süheyla'da şöyle bir şey var. Nuri'de değil de Süheyla'nın eline geçen şeyler, teknolojik aletler daha çabuk hırpalanıyor. Nuri'de öyle olmuyor ama. Herkesin bir yapısı var.
Ve ben yani çocukluğumdan beri böyle telefon açısından çok şanssız bir insanımdır. Ne zaman ya fabrika çıkışlı direkt yani elime tertemiz ulaşan bir telefonum olmuştu lisenin başında.
Evet maalesef.
Ve geldiği gün bozuk geldi. Servise gönderildi iki kere ve tamir edilemedi. Hafızası dolu gelmişti, hatırlıyor musun? Ufacık siyah bir telefonum vardı.
Evet.
Dokunmatik. Ve yani hiçbir şekilde telefon açısından şanslı olamadım.
İnşallah bunda olursun yavrum, ne diyelim. Biz de dedik ki abinle işte bu defa yani hep sıkıntı yaşadı.
İnşallah olurum.
İnşallah bu defa sıkıntısız kullansın dedik.
<laughs> İnşallah.
Bunu aldık.
Allah razı olsun. Şimdi yeni alınan telefon da 16 Pro Max mi dedi abim? Pro'lar sanırım bir tık büyük olanlar.
Hı hı.
Hatta bana dedi ki sen dedi sanırım tablet gibi diyormuşsun. Telefonları büyük sevmiyormuşsun. O yüzden küçük aldım sana dedi. <laughs> Çünkü annem ikiden çok şikayet ettim. Bu ne böyle kil tablet gibi diye.
Evet ama ben telefondan çok hani çekim amaçlı kullandığım için böyle bir telefon tercih ettik. Hani her anında kamera olmuyor arkadaşlar bizim gibi insanlar için. Bizim gibi insanlar derken sürekli her anını çeken, bir anda çekim yapmaya başlayanlar için telefonlar daha uygun. O yüzden.
Yani çünkü direkt cebinde çıkarıp halledebiliyorsun.
Evet.
İşte bu da iPhone 16 Pro Max, yanlış bilmiyorum. Dur inşallah.
Evet.
Normalde siyah alacakmış sanırım Nuri.
Hı hı.
Annem gri seçmiş. Değil mi?
Evet.
Annemin telefonun aynısı oldu şu an.
Ya şey siyah bilmiyorum gri olsun dedim. Hep siyah kırmızı gitmesin, farklılık olsun dedim.
Tek rengini. Benim huyum bir şeyleri siyah almak olduğu için genel olarak hayatımda. O yüzden yani bir telefonun renkli olma sebebi de Nuri'den geçmiş olması. Çünkü o da çok renkli kullanıyor.
O da kırmızı seviyor. O renk seviyor.
Mesela aldığı tablet bana mavi. Parlak ve metalik bir... Sen gene kudurdun he. Şşş. Ah. Manyak oradan bana vuruyor.
İçeriden ısırıyor.
Şşş. Bu hastası. Ah, ah, ah. Git manyak kuş. Şimdi farkı ne? Buna göre bu tabii ki daha akıcı. Her açıdan daha akıcı. Bunu artık <laughs> ölmüş yani, onu fark ettim buna geçtikten sonra. Parlaklık açısından, ayarlar açısından pek bir şey değişmemiş bence. Çünkü normalde bir telefondan bir telefona geçtiğiniz zaman alışmak bir süreç ister ya. Benim öyle bir sürecim olmadı. Belki de hani iPhone'dan iPhone'a geçtiğim içindir.
Yani bence de ondan.
Bilmiyorum.
Ben de diğer telefondan buna geçince hiç yabancılık hissetmedim.
Yani direkt zaten bundan buna aktardım her şeyi.
Aynı markalar.
Aktarma geldiğinden beri Allah'ım çok şükür yarabbim. Öyle flaşa fotoğrafımı atayım sonra bunu atayım şey yok. Mutluyum.
Teknoloji.
<laughs> Yaşlanmışım.
Teknoloji çok güzel bir şey ama iyiliğine kullanıldığı zaman ciddi anlamda.
Öyle.
Teknoloji mükemmel bir şey ama lütfen iyiliğine kullanın. Herkes için geçerli.
Bana laf soktu herhalde.
Hayır, herkes için geçerli bu. Sen ne yap?
Farklı olarak tuşları farklı. Ses açma kapama tuşu eski nesilde bu şekilde. Bir tane şey var, tuş, sürüklüyorsun. Açılıyor, sürüklüyorsun, kapanıyor sesi. Sizinki gibi sessiz al yukarıdan olayı yok iPhone'larda. Bununki de kenarında bir tane tuş var. Basılı tuttuğun zaman ufak bir tuş.
Hı hı.
Basılı tuttuğun zaman sesi açıp kapatıyor. Altında iki tane tuşu var. Onlar ses açma kapama tuşu. Altında zaten kart takma yeri var. Kartınızı. Bu tarafta güç tuşu var. Bu tarafta da bu sanırım kamera içinmiş. Ben de daha keşfedemedim. Dokunmatik bir ve direkt de bir tuş sanırım. İki türlü de işliyor. Buna bastığın zaman, yani elini değdirdiğin zaman otomatikman fotoğraf çekip kamerayı açıyormuş.
Hı hı.
Ayarlandığı zaman. Ben ayarlamadım büyük ihtimalle. Bilmiyorum, bakalım. Ayarlamışım. Kameram açıldı.
Evet, ezan okunuyor.
Al.
Biraz sonra dönelim mi? Sen de dinlen.
<laughs> Tamam.
Evet, ezan bitti. Çekime kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Şimdicik.
Paşa izin verirse.
Fark olarak bir de bunun ekranı kapalı bir şekilde kalıyor. Ama bunun ekranı sürekli böyle. Yani açık bir şekilde saati gözüküyor.
Evet, ekran açık kalıyor.
Bilmiyorum, belki ayarı vardır. O kadar kurcalamadım. Çok ilgimi çekmedi. İçi olarak da bir fark yok. Direkt çünkü benim diğerindeki uygulamalarımı aktardı. Yan tutmamın sebebi sen yansıyacaksın diye. Ekranım siyah çünkü.
Pardon. Evet, şey.
<laughs>
Ya zaten dünkü o videoda görünmüş arkadaşlar, ben kapalıyım, kollarım kısa bir şekilde aynada görünmüşüm ve orayı kesmeyi unutmuşum ama artık ben sizin ablanızım, alışın.
Ben karışmıyorum.
Yani mümkün olduğunca dikkat ediyorum ama evde de hırkayla gezemiyorum sıcakta. Evet, göster bize ekranını.
İçerik olarak benim diğer telefonumda olan her şeyi aynı şekilde aktarmış. Yani uygulamaların yerine de aktarmış. Onun dışında burası çok fazla doluydu. Hepsini atmışım bir şeyin içine. Çünkü sevmiyorum. Telefonda çok fazla bir şey olmasını.
Tamam.
Ama durumu koymuşum.
Genel durum şey mi bunlar? Paşa müsaade et azıcık.
Genel uygulamalar.
Hmm.
iPhone'un içinde olan uygulamalar.
Tamam. Yani Süheyla'nın kullandığı ne var?
Burayı ben kullanıyorum. Buranın düzeni bana göre işte. Huawei Sağlık benim saatimin uygulaması.
Hı hı.
Bağlı telefonum o yüzden. App Store zaten bunlar standart uygulamalar. Bunun içinde hesaplarım var. Banka hesapları herkeste olduğu gibi. İşte
Hepsinde kırmızı şey var. Temizlemiyor tabii ki. Benim hiç yoktur.
<laughs> asla temizlemiyorum, asla bakmıyorum. Sen de olmamasının sebebi hanımefendi. Bildirim görüntülerin kapalı çünkü. Ben kapatıyorum.
Bir de takıntılıyım ben. Görününce temizliyorum.
Sevmiyorum.
WhatsApp'ta kırmızı mesela.
Benim umurumda değil.
Ben WhatsApp'ta onu tutamam.
Ama o bir tane, sen şükret bir tane oldu. WhatsApp'ın içinde neredeyse 23 tane okunmamış şey var. Mesaj kutusu var, bir de onun içinde ayrı ayrı mesajlarım var.
Yani işte size söylemek istediğim buydu.
Bakmıyorum.
Süheyla kendi mesaj, bizim attığımız mesajlara bile bakmıyor.
Hani bazen diyorsun işte abla hesabım işte beni takip et konuşalım Instagram'dan bilmem ne diye. Instagram'ımı görüyor musun? Bakmış halim bu. 12 bildirim var. Ki o da dediğim gibi ayrı ayrı. Bir de o mesajların içinde 4 artı 9 artı işte haftalar öncesinden kalan mesajlar olduğu için bakmıyorum.
Hı hı.
Benle haberleşmek çok zor, onu fark ettim. <laughs> Gerçekten çok zor.
Evet, kesinlikle çok.
Ulaşamıyor kimse bana. Sevmiyorum, bilmiyorum. Hiç çağdan kalma gibiyim. Burada şu eğlence yazan şeyin içinde daha çok Spotify işte YouTube'u falan koymuşum.
Paşa!
Başım başım ağrıdı artık.
Paşa! Çık yukarı! Munzur!
Manyak kuş bir de kızıyor. <laughs> Küçük versiyonum gibi.
Evet. Aynen.
Laf sok sende. Bulduğun yerine. Burada işte ya okul programlarım falan var. Snapchat sahibinden bakıyorum arada, o var.
Evet, tamam.
Notları buraya atmışım. Burada çok fazla kullanmadığım hesap makinesi. Ya al işte, ben niye uğraştırıyorum ya.
Tamam.
Bunlar var. Bunun içinde bunlar var.
Senin yaş grubunda gençlerin ilgisini çekecek ne var? Normal standart uygulamalar. Bunlar mı?
Oyun. Bunları oynuyorum. Çok fazla oyun indirip silen biriyim. Steam'de var da uzun zamandır girmiyordum. Bu akşam, yok dün akşam girdim Steam'de.
Başka ne var peki?
Onun dışında alışveriş yaptığım çok fazla uygulama var.
Evet.
Öyle. Başka da bir şey yok çünkü bir telefon öyle şey kullanan bir insan değilim yani.
Evet, hani şey Süheyla telefonumda ne var çek dediğiniz için çekiyorum bu videoyu.
Yani çok bir şey yok.
Diğer telefonuyla karşılaştırma yaptı sizin için. Tabii teknolojiye yetişilmiyor. Sürekli yeni versiyonları çıkıyor telefonların.
Öyle.
Paşa!
Kuş!
Bilerek yapıyor bu arada arkadaşlar. Bilerek kafesin dibindeki şeyi vuruyor.
Çıkartmadığımız için yapıyorum.
Evet, bu saatte çıkarmak onun için tehlikeli gofretle.
Ve ses düzeyinin çok yüksek olduğunu fark ettim. Aşırı yüksek. Bunu mesela son sese verdiğimde bunu son sese vermemin hiçbir şeyi yok. Eşliği, düzeyi. Bu bunun çeyreği kadar falan ses veriyor. Hoparlör gibi ses veriyor telefon. Çok yüksek sesi var. En kısıkta dahi Reels izlerken, bir şey izlerken çok fazla ses veriyor. Ve ben şu an ilk şunu düşündüm. Ben bunun yurt odasında nasıl gece Reels izleyeceğim diye düşündüm.
Kulaklığım var.
Yatarken kulaklık mı takayım?
Yani bir çözümüm var en azından ona göre. Şükret bence. Öyle.
Başka yani farklı olarak bir özelliği yok. Dediğim gibi. Taş gibi bir kılıf almışlar. Ve kılıf çıkmıyor. <laughs> Nuri çıkaramadı kılıfı.
<laughs> Yanlış bir kılıf mı seçtim şimdi?
Yani çıkmıyor kılıf.
Şimdi şöyle bir şey aslında. Geçici bir süreliğine dedim. Bu nasıl olsa benim aldığım kılıfı beğenmez. En azından alana kadar korusun dedim. Orta yerde bir kılıf aldım. Ha, bu arada ucuz bir şey de değil o yani.
Nasıl olsa beğenmez dediği kılıf çok güzel bir kılıf. Şarj özelliği olan kılıflardan almış bir de kadın. Bir de diyor ki beğenmezsin ama sorun şu ki bu yumuşak plastik değil.
Yumuşak plastiği 1700 TL'ydi.
Bükülmüyor. Tamam işte bunu ne kadar aldın?
Biraz onun yarısı kadardı.
Heh, biraz onu dedim. 500 falan herhalde.
Yok, daha yüksek. Neyse, kapatalım bu konuyu. <laughs> Bir süre kullan.
Üzülüyor.
Ondan sonra bak.
Bir süre değil, bunu artık ömür boyu kullanmak zorundayım. Çıkmıyor.
Çıkar ya.
Çok ciddiyim. Nuri kameralarına bastırarak çıkartmak zorunda kaldı.
Tamam, bir dahaki.
Bak şimdi sesi dinle.
Çıkarma o zaman, dursun.
Çıkmıyor.
Telefonunu korursa çıkmasın, sıkıntı yok.
Zaten
<laughs>
tövbe, sen ömrün boyunca kılıf çıkartmadığın için bir önceki telefonun ben rengini unutmuşum. Çok ciddiyim.
Ama arkası nasıl?
Çıkartmıyor.
Pırıl pırıl değil mi?
Bir tane toz dahi yok çünkü kılıf çürümüş. Telefonda hiçbir şey yok. Ve bunu da aynısını yapıyor sanırım. Kılıfın çünkü şu an rezil durumda.
Kızım sağlam yani, benden alınan telefonun tamam mı yeni ayarında oluyor. Resmen yeni gibi oluyor, pırıl pırıl maşallah.
Öyle. Bu evde sadece benden alınan telefon yeni ayarında olamaz. Ya da teknolojik alet. Çünkü çok incin cıncını kurcalıyorum. Öyle bir huyum var.
Aslında o iyi bir şey. Ben de çok kurcalamıyorum. O yüzden biraz teknoloji fakiriyim.
Sen hiç kurcalamıyorsun. Oğlum da işine geldiği kadarını kurcalıyor. Niye yapmadın diyorum. Gerek yok diyor mesela. Umursamıyor ama ben öyle bir şey yok. Saçma sapan ayarlarına kadar kurcalarım. Bütün renk ayarlarıyla oynarım. Anlıyorum. Hastaneye git artık. Burnunu silmeye çalışıyor.
İnsanın burnu neden sürekli bir sıvı damlıyor ya burnumdan? Şaka gibi ya.
Sinüslerinde sıkıntı var ve asla gitmiyor.
Kızım bu burun akması değil. Arkadaşlar son 6 aydır burnumla ilgili bir sıkıntım var. Sadece sol tarafımda var. Sürekli akıyor. Ama böyle yani normal burun akması değil de şeffaf bir sıvı. Garip bir şekilde anlamıyorum.
Son ne zamandır?
Son 6 aydır. Sürekli akıyor ya. Şaka gibi değişik bir şey, anlamıyorum. Bu burun akması değil, çözemiyorum neyse.
Bak şimdi burnun tıkalı mı?
Değil. Burnum tıkalı değil.
Nereye?
Sadece arada tıkanıyor.
Yani nasıl tıkalı değil? Gün içinde mi tıkalı değil sadece yoksa hiç mi tıkanmıyor?
Gece arada tıkanıyor ama gün içinde hiç tıkalı değil. Yani hava sıcakken olur olmaz bir anda aşağı eğildiğimde burnum akıyor garip bir şekilde.
Tamam anne, bahar alerjinle birlikte birleşiyordur.
Anlamıyorum.
Kediye de alerjin vardır. Kuşa da sonuçta yani birçok insanın her şeye alerjisi var.
Bu durumda peki benim burnum tıkanması veya ikisinin bir akması gerekmiyor mu?
Hayır.
Sadece sol tarafım mı akıyor?
Tamam yani gerekmiyor.
Neyse çözeceğiz. Evet.
Yok doktora gitmek yerine evde tövbe yarabbi vahiy gelsin diye bekliyorsun yani. Beni şimdi konuşturma. Alt tarafı doktora gitsen çözeceksin. 6 aydır doktora gitmemek için yok bulacağız bir yol. Da doktora gitsene.
Ya ne bileyim alerjik falan dedim.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Kışla ilgili dedim ama hiçbir şeyle ilgili değil. Olduğu yerde bir anda. Anlamıyorum. <laughs> Tamam, kapatalım bu konuyu.
Sağlık seçmemeliydim. Hiçbir şekilde dinlemeyecek zaten. Of.
Tamam da bana doktor ol diye seçmedin ki.
Ben övün diye seçmiştim. Çok ciddiyim.
Senin geleceğin için ama.
Yok ben bunun için seçtim. Ailem benim çocuğum sağlık okuyor desin diye seçtim.
Manyak mısın sen ya?
Vallahi öyle bir action olsun diye okuyorum.
Önemli olan senin kendi tercihin. Ne alakası var? Ben övüneyim diye. Benim öyle bir şeyim mi var sence?
Olsun övün diyorum ya ben işte her gün. Övün diye söyle.
Ya git Allah'ını seversen dalga geçme ya. Neyse şaka bir yana da. Evet arkadaşlar, telefon şeyi.
Bu kadardı. Bu arada tam gösterirken mi kapattın?
Yani hiç bilmiyorum.
Bu yan tuş işe yarıyor. Kamerayı açıyor. Şu an kameram açık.
İyi, güzel.
Şöyle. Bu da fotoğraf için falan işte yani.
Evet. Artık arada şöyle kısa videolar çekip atabilirsin bana. Ben de arkadaşlara ulaştırabilirim. Şey gibi 1 dakikalık, 2 dakikalık yani yurt hayatından, üniversite hayatına, mesela üniversitenin böyle öğrenci olmayan köşelerinden ufak videolar olabilir mi?
Geçerse telefonları atarım.
Uygun olursan tabii bak bir.
<laughs> Üniversite lütfen ilaçlayabilir misiniz bu arada beni duyuyorsanız? Saçımdan böcek ayıklıyoruz da.
Olabilir.
Benim üniversitem birazcık biraz değil pardon çok özür dilerim. Ormanın içinde.
Yani o da normal o zaman.
Yüksekte. Ve o yüzden çok fazla yaz geldiği için bile böcek oluyor.
Normal. Olabilir. Böcekler her yerde. Tamam, Paşa bizi mutfaktan atmadan önce videoya son veriyorum.
O kadar mutlu ki.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bıy.